Hepinize bir efsane bir manyak serverlı bir videodan merhabalar arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Farklı bir serverdayım şu anda. Hesabı da görüyor, gördüğünüz üzere fark etmişsinizdir. Hesap boş, yeni bir hesap. Ee, burası Vietnam serveri. Ama nasıl bir server? Nasıl bir server? Her şey bizim server'a göre, Avrupa serverına göre inanılmaz derecede ucuz, inanılmaz derecede fazla şeyler veren bir server. Ben girince şok oldum. Sizlerle beraber bunları göreceğiz, bakacağız. Böyle efsane videoların devamı için kanala abone olup bildirim zilini şimdiden açmayı unutmayın. Evet, şimdi ben bu hesaba elmas yükleyebilirsem elmas yükleyeceğim önce. Ee, önce bu hesaba bir elmas yükleyelim arkadaşlar. Bir saniye bekleyin. Yükleyebildik mi? Evet. iki yüz elmas yükleyebildim. Hesaba iki yüz elmas yükleyebildim. yüz elmas yükledim. yüz elmas daha geldi bonustan. Tamam, çok iyi bu. Burada bir etkinlik vardı. Yükleme etkinliği. Alabiliyor muyuz bunu? Çok iyi bak. Buradan elli elmas da cepte. Böyle çok garip sayıları var elmasın. Böyle elli elmaslı, kırk elmaslı falan çok garip sayıları var. Bu etkinlik neymiş? Günlük girişten bunu veriyor. Yani bakın beleşe bu seti veriyor. Çok iyi. Açabiliyor muyuz bunu? Oy bak bak bak. Şu an abi. Bu arada bu serverda oynayabilirsek oynayacağız. Bu ne, böyle farklı bir etkinliği var buranın. Günlük girişlerden hediyeler veriyor böyle. Burada görev yaptıkça da şu çantayı alabiliriz. Üçüncü günde bu görevleri yapınca şu seti alabiliyoruz. Dördüncü günde bunları alabiliyoruz. Sonra beşinci gün, altıncı gün derken yedinci günde de bunları alabiliyoruz. Evet, gayet ucuz ve fazla ödül veren bir server diyebiliriz. Bunun nedeni nasıl olur bilmem. Şimdi dilerseniz server'a şöyle bir göz atacağız hemen. Bak buradan başlayalım. Bak burası inanılmaz bir şey. Benim için gerçekten inanılmaz. İnanmadım yani. on artı bir çevirme, doksan dokuz elmas, yedi artı üç paket. Üstüne server resmen inanılmaz elmaslar veriyor. Yani üç yüz elmas, iki yüz elmas, yüz elmas çıkma ihtimalleri falan var. Bizim serverda bu hiçbir şekilde olamaz yani. Burada beş artı iki, burada yedi artı üç var. Bunları bir indirelim bu arada. Şimdi bende iki yüz elli elmas var da buna deneyelim mi denemeyelim mi bilmiyorum. Ama buna bir bakacağız. Bu kalsın. Ama dediğim gibi burası gerçekten çok ucuz. Elmas çıkma ihtimali de var. yedi artı üç ve beş artı iki falan içerisinde de var yani. Bunlar da üç artı bir falan da var. Şimdi bu silah, silahların çevirmesi nasıl, nasıl acaba? Ona bir bakalım. Şunları bir çıkartalım. Bunların ne olduğunu bakalım. Bir dokuz elmas verelim. Şimdi böyle serverlarda çıkma ihtimalleri de yüksek oluyor bazı şeyler. Açalım, belki kalıcı çıkar. Yok. Evet. X M sekiz tamam, bunu biliyoruz. Sıkıntı yok. Bunların ücreti nasılmış? dokuza doksan dokuz. Bakın bu çark da aynı şekilde. Bu çark da yine inanılmaz elmas veriyor. bin elmas veriyor resmen. bin elmas. Böyle bir şey yok ya. bin elmas çıkarsak burada var ya, milyoner oluruz arkadaşlar. Harbiden çok ciddi milyoner oluruz. Bu server dediğim gibi Vietnam serverı. Şöyle bir M P kırk var. Bu bize gelmişti. Yazıları falan görüyorsunuz. Değişik. Ee, güzel bir M P kırk ama buradaki ücretlendirmeler herhalde bizimkilerle aynı. Elmas ücretleri falan. Bu yarı yarıya. Bu e, atölyede yeni geldi. Atölyede yeni geldi zaten. Bu serverda vardı büyük ihtimal. Bizim server'a geldi mi bilmiyorum. Bu set bende var zaten. Burası da yine ucuz aynı şekilde. Buralar falan şeyde böyle bir set gelmiş. Dediğim gibi bu iki çark beni gerçekten çok şaşırttı, şu iki çark. Ama herhalde bu çarka deneyebiliriz ya. Bu çarka deneyelim mi? Bilmiyorum ama iki yüz kırk elmasımız var işte. Şimdi böyle şeyler var. Rezerve edelim bakalım bunları. Ne bunlar? Böyle bir şey var. Böyle de bir etkinlik gelmiş bu server'a. Böyle de bir etkinlik gelmiş. on taneye bunu mu veriyor? Şimdi buna da deneyeceğim. Buna da deneyeceğim. Tamam, buna da deneyeceğiz. Başka ne var? Dinozor falan bizde var. Dinozor falan bizde var. Aa bak böyle bir şey alabiliyoruz. İfadeyi mi alalım, seti mi alalım? Bence seti alalım. Al bakalım. Tamam.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Çok iyi. Hani bu seti bizde be- beleşe verirler mi bilmiyorum ama ben burada bu seti beleşe aldım. Böyle bir kitap verdi. Bu kitap ne? Bir bakacağım. Böyle de bir şey varmış. Elmas harcanabilecek bir yer bulursam ucuza bir şeyler çıkartabileceğimiz alacağım. He, bak kitaplar burada. E kitaplarla ne yapıyoruz? Evet, harbiden de ucuz bir ucuz bir server. Şimdi ben biraz elmas harcayacağım bu serverda. Oyun atabiliyorsam oyun gir- giriyor mu girmiyor mu hiçbir bilgim yok. Girmeye çalışacağım. Ama ben buna değil şuna basacağım. Bu çarka basacağım. bin elmaslık çarka basacağım. Bastım bir onlu. Gerçekten merak ediyorum. E gittik yüz elmas yükledik şöyle denemek adına. Evet, bir şey verdi. Tamam, bunlarla set alınıyor. Sıkıntı yok. Evet, elmas vermiyor ama şuradan da bunu alabiliyoruz bu arada. üç tane otuz çevirme, elli çevirmeye de üç tane bundan verecek. Bundan bir beş çıkıyor. Bu takas etsek kaça geliyor peki? Orası ucuz mu? Oraya bakalım. Evet, ucuz değil, yok. Bizim serverla buradaki şeyleri falan aynı ama böyle elmas falan verme ihtimalleri artınca çok iyi oluyor. Buraya bastık, bir de şeye mi bassak bir tane ya? Şu nerede o etkinliği bulabilecek miyiz? Bulmamız lazım o etkinliği. Etkinlik nereye gitti ki? Bir de bu etkinliğe basacağım bir tane. Bir de bir onlu buna verelim. Ver abi. Nasıl harcandığını merak ediyorum şu an sadece. Belki de çıkar şansımıza, hiçbir fikrim yok. Ok atıyor, fırlatıyor okları. Nereye gidiyorsunuz? Evet, Taraya maraya gidiyor. Bu server da kazıkçı arkadaşlar. Kazıklıyor ya baksana. Harbiden kazık etti şu an bana. Bayağı kazık etti. yedi. yüz elli dokuza bu alınıyor. Evet, çöp. Ben bu arada şuradan basmaya devam etmek istiyorum. Şuradan. Evet, şuradan basmaya devam edelim. Bir dokuz dokuz basacağım. Ee, belki bin elmas çıkartırız. bin elmas çıkartırsak var ya zengin olurum yemin ederim. Evet, bizim gibi böyle millet hayallere giriyor. Güzel silah kutusu verdi. Ama hiçbir şey çıkartamıyor. Böyle de elmas götürüyor bu server bence. O bin elması koyup bu şekilde millete elmas yüklettirip elmas götürtüyor olabilir. Taktikler taktikler bitmez. Bir dokuz daha verdik. sekiz elmasımız kaldı. Evet, iki yüz kırk elmas da çöp oldu böyle. Zor zor. Çok zor. Ben oyun içini merak ediyorum bu arada. Oyun içini de merak ediyorum. Evet, garip. Bize böyle bir leşe bir set verdi. Hiç arkadaşımız bir şeyimiz de yok. Dünya chatinde birileri var mı? Oo, dünya chat, chat'i cıvıl cıvıl. Şöyle bir girelim bir gruba. Merak ettim, oyuna başlayacak. Alın beni gruba ya. Sağ Türk var mı? Her yerdeyiz arkadaşlar. Yazamıyorum. Yazamıyorum arkadaşlar, şu an üzüldüm. Benim şeye gelmezlerse ben atamıyorum ki abi, yok. He. Garip bir şekilde oyuna çok hızlı girdi. Yanımda da tam on numara kikolar var. Harbiden garip bir şekilde oyuna çok hızlı girdi. Şu an çok, ama pingimiz dört yüz. Çok çok iyi, iyi, kötü. V P N açsak nasıl olur acaba? Ping rezalet şu an. Evet, iyi de vuruyorlar. Kafam gitti. Yavaş, sen öl. Sen dövüş. Tamam. beş yedi o. Sen de düştün. Arkadaşlar Vietnam'da da vuruyoruz. Bak dört yüz pingim var, adam vuruyorum ya. Ama çok şey ya, bu biraz deli. Sen de düştün. Nerede sonucun sizin? Evet, garip gerçekten dört yüz pingte hızlı hızlı vuruyorum yani. elli ping gibi oynuyor. Aha bak bak bak.
La bizim adamlar ne yapıyor peki? Vallahi hepsinin kafasına vurdum. Oğlum ben Türk oyuncuyum. Türk, Türk. Akıllı olun. Bizim oyuncular mangal yakıyor. Vietnam serverındaki bu oyuncular mangal falan yakıyor herhalde. Çok paraları var, anlamadım. Bu arada arkadaşlar bu serverda biraz tak çok hızlı şu maçı bitireyim. Bak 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 nasıl pusuyorlar bak. Silahını aha vurdu, kafama vurdu. Vallahi vurdu. Abi bizim takım çok şey ya. Baksana abi. Yok yok. Çoğat Hun. Bu ne ki oğlum? Arkadaşlar çok çok e, hiç adil olmayan bir eşleşme yaşadım. Şu an sinirliyim. Takım çok kötü. Bak abi bu sarhoş oynuyor ya. Harbiden sarhoş oynuyor bu adam. Çok iyisin. Mükemmelsin. Adam evet pingi var ama ben ping çok pingi olduğunu düşünmüyorum yani. Çok zorlamıyor beni. Vuruyoruz yine. Sen düş. Tamam. Ha, sağdan vuruyorlar sağdan. Çok iyisin. Adamlar bazen düşüyor, nasıl düştüklerini anlamıyorum. Gel oraya gel. Geldim sana, bekle. Vallahi bak son kişi kaldı. Çağatun. Takım çok kötü. Çok tehlikeli koşuyorlar. Zahmet olacak öyle artık yani. Server ucuz ama. Yo, V P N falan açsak nasıl olur yani? <laughs> Ne haber? Oğlum siz Türk beyni nasıldır bilir misiniz Türk beyni? Ha, Türk beynini biliyor musunuz siz? Evet, Vietnam serverındaki adamların aklı gidiyor. Neredeler göstersinler bir bana kendilerini. Gördüm. Bak bak bak. Nereye gidiyor? Proba gidiyor. Bak bak. Öyle yok, öyle yok. Bizim adamı arkalayacaksın he. Sen de kaldıracaksın he. Yat bakalım. Sen de yat bakalım. Kendi hesabım sandım, adama Skyler atıyorum. Onun yerini biliyorum. Bu arada bu çok kurnaz ya. Oğlum bak server mermer fark etmez, anda affetmez diyoruz. Evet. Bu da böyle bir serverdı. Oyuncularını falan inceledik. Elmasları falan nasıl elmaslara veriyor, nasıl şeyler yapıyor. Oyuncuları biraz sarhoş ama sıkıntı yok. Bu, ben yeni hesap olduğum için yine güzel oynadılar yeni hesaba göre. Ee, böyle bir olay. Bak arkadaşım olmak istiyor. Gel. iki level olduk. İyisin. Oyuna hızlı falan başlıyor. O da güzel. Dilerseniz de videoyu gerçekten e, benim için garip bir tecrübe oldu. Ben hiçbir zaman farklı bir server'a girip deneyimlemedim. Bu benim için gerçekten çok iyi bir tecrübe oldu. Sizin için de güzel olduğunu düşünüyorum. Diğer videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini şimdi açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
I wanna say something.